Evet. Şu anda Safranbolu'da gezimize başladık. Safranbolu sokaklarındayız. Şu anda Kıranköy mevkiindeyiz ve eski çarşıya doğru gezi, gezi yapacağız. Evet, eski Pe- Perşembe Pazarı çarşımız ve gezimize devam ediyoruz.
Kimse kimseye bir şey de vermeyecek.
Gülçin, bu da benim minik kızım. Beraber geziyoruz. Bayramın ikinci günündeyiz. Evet, Safranbolu, Arnavut kaldırımlı taş sokaklar ve bayramlaşmanın ikinci günündeyiz. Ustalarımızı ziyaret edeceğiz. Şöyle. Eski Perşembe Pazarı, Ulu Cami. Şöyle gösterelim. Eski Perşembe Pazarı Kıranköy'de Ulu Cami, eskiden kilise olan restorasyona girip sonradan camiye dönüşen, hala bazı yerlerinde stavroz olan duvarlarında bir cami. Çok eski bir cami. Şöyle. Ve ustamızın konağına gelmiş bulunuyoruz. Ustamız artık yorgancılığı bıraktı ve pansiyon işine dönüş yaptılar. Ve bu sokaktaki bütün pansiyonlar ustamızın.
Evet. Şöyle gösterelim. Yorgancıoğlu konakları. bir, iki. Resepsiyon giriş. Evet. Buna bir tutucu almamız gerekiyor ya. Olmuyor. Arka kameraya çekelim biz ya.
Burası da olmuyor.
Evet, Safranbolu'nun dar sokakları.